Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Oğlak Burcu dostlarımız için. Zamansız zamandan bir bakım yapacağız. Ne zaman izlerseniz o ana ait bir açılım olacak. Niyetler tutulduysa başlayacağız. Hatırlatmamızı yine de yapalım. Abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bildirimlerinizi açın. Videolarımdan anında haberiniz olsun ve izleyebilirsiniz. Katıl butonuyla kanalıma sevgili dostlarım katılımı gösterebilirsiniz. Çünkü üyelerimize özel açılımlarımız başlayacak. Ve teşekkürler butonu var. Teşekkürler butonuyla da bana teşekkürlerinizi sunabilirsiniz. Evet, hazırız. Niyetler tutuldu. Hadi bakalım, küçük bir damla gözyaşı çıkmış. Bir şeye üzülmüş olarak çıktınız. Bir şeyden dolayı üzgün birazcık. Belki işte hassas bir konunuz olabilir. Duygusal bir konunuz olabilir. Burada bir damla gözyaşı çıktı. Şimdi bir sıçrayış var ama sıçrayışlar içeri doğru çıktı. Demek ki yapmak istediğin şeyler var ama henüz kalıcı hale getirememişsin ya da kararlar alamamışsın. Bir döngü de kalbin. Yani çerçevelenmiş böyle yuvarlak bir görüntünün içerisinde kalmış kalbin. Bir şeyler engelleniyor olabilir diye düşündüm. Evet, akış, bakın o akış bile yani aksam mı akmasam mı havasında. Birazcık daha böyle dolu dolu kalpten isterseniz. Ben o hareketliliği, çünkü içinde küçük bir kelebek çıktı. Aslında o hareketliliği, canlılığı, yani dinamizmi anlatıyor. Hayatına bunları çekeceksin, alacaksın. Ama biraz daha zorlarsan, istersen diye düşündüm. Kalpteki o duygular bakın hareket ediyor, görebiliyor musunuz? O kadar süzdürdüğümüz halde yine de hareket eden bir yapısı var. Yani kalpte tezat durumlar yaşıyor da olabilirsiniz. Bu sizde dengesiz durumlar yaratıyor da olabilir. Yani bazen bazı şeyleri çok istemek, bazen istememek ya da işte ne yapacağını bilememek de olabilir. Duygusal bir kararsızlığınız var olabilir diye düşündüm. Kalp ikiye bölündü. Aşk anlamında huzursuzsunuz sanki. Şimdi burayı süzdürelim. Genel gidişata şöyle bir bakalım. 3 rakamlarının üzerinde çıktınız ve çatılı bir yer çıktı. Şimdi iş kariyer noktasında işte burada aslında o kelebekle birlikte girişkenlik var sevgili dostlarım. Yani girişim yanlışları daha önce yapmış olabilirsin ama şimdi alacağın kararlarla birlikte 3 vakte kadar, 3 hafta olur, 3 ay olur, 3 seneyi vermek istemiyorum. Çünkü hani ne kadar zamansız zamana baksak da birazcık Yakın bir zamanda aslında niyetlenerek kapatıyorum. Onu da söyleyeyim. Şimdi şurada akış artık tamamlandı. Sanki burada belki ben bu açılımı yaparken siz bir karar değişikliğiyle olayınızı farklılaştırmaya çalışıyorsunuz gibi düşündüm. Yani bir şeyde evet ben öyleydim ama şu andan sonra öyle değilim dediğinizi hissettim sanki bu akışla birlikte. Yani zorlayarak alacağın bir şey var olabilir. Ya da işte hayattan bir karşılık bekliyorsun. Karşındaki kişiden bir karşılık bekliyorsun. Onlar yavaş yavaş geliyor. Girişim dedik. Girişim yapacak olabilirsin. Bunu söyleyelim. Artık bazı gerçekleri görmezden gelmeyeceksin. Sorunun neyse evle alakalı çıktı. Hep çatılı evler ama tek duvarları yok. Demek ki sevgili dostlarım siz ilişkinizden, ev hayatınızdan, evlilik hayatınızdan bir kısmınız memnun değil gibi çıktınız. Yani annesin, babasın vesaire burada bir sıkıntı var, o çözülemiyor. Evde bir tatsızlık var. Anlaşılmadığını düşünüyor olabilirsin. Şimdi altta yine duvarın tekinin 7 rakamı olması, cinsel problemlerin yaşanması anlamını taşıyor. Bir takım problemler bu yüzden çıkıyor olabilir. Bilemiyorum, böyle bir durumunuz varsa o duvar taşları teker teker örülüyor gibi çıktı. Yani bir şekilde o durumu halletme çabanız sürecek. Bunu söyleyelim. Maddesel anlamda başarılar yakalayacağınızı düşündüm. Artıyor bakın 3 rakamları üst üste binmiş yukarı doğru çıkıyor. Yani daha etkin olacaksın, daha faal olacaksın, aktifleşeceksin. Yani eğer iş arıyorsan, kariyer noktasında bir şeyler arıyorsan iş bulacak olabilirsin. Kariyerinde bir yenilenme, tazelenme var diye düşündüm. Ya da işte maddi konularla ilgili sıkıntılar yaşıyorsanız. Evet ben duygusal olarak da bakın bir yoğunluk gördüm ama hani duygusallığı belki zamana bıraktığınız şeyler olabilir duygusal konularınız ama maddi açıdan sıkıntılıysanız onlarda düze çıkacağınızı söyleyelim ama duygusal belki yorgunluklar biraz daha belki sürebilir. O da aslında sizin isteğinizle doğru orantılı gidecek diye düşündüm. Çünkü akış sonradan geldi dışarısında. Niyetler tutulsun. Çok güzel. Yavaş da değil, çok hızlı da değil. O kadar güzel gidiyor ki. Değişkenlik göstermeyen bir konu. O artık hani kalpte dedik ya bir o tarafa bir bu tarafa giden bir sallantılı bir görüntü var. Ondan vazgeçiyorsunuz. Yani vazgeçiyorsunuz derken onu tam anlamıyla istediğiniz için işleriniz artık yoluna giriyor. Yani o kalpten geçen duygu her neyse. Yani maddi bir şey istemek, manevi bir şey istemek, ilişkisel bir şey istemek diye düşündüm. Dışarıda bir yılan var. Bakın o yılan şu şekilde hemen kıvrılmış şekilde geldi. Kalbin ucuna dolanmış. İlişki hayatınızı üçüncü kişiler etkiliyor olabilir. Bir takım problemler üçüncü kişiler yüzünden çıkıyor olabilir. Bu noktada birazcık şikayetçi olabilirsin. İşte karşı tarafın ailesi karışıyordur ya da karşı tarafın hayatında biri olduğundan belki sıkıntı yaşıyorsunuzdur gibi gibi. Tam burada bunları söylemek istiyorum. Böyle bir durumunuz var. Kısa bir yolculuğa çıkacak gibisiniz sevgili dostlarım. Bu yolculuk neticesinde o kadar mutlu olacaksınız ki. Yani şehirler arası olabilir. Biraz değişiklik yapmak istediğin bir zamandan geçiyor gibisin. Sanki o değişiklik size kalıcı güzellikler getirecek gibi. Bunu da söyleyeyim size. Hemen Rumi geldi elime. Şöyle Rumi ile devam edelim. <clears throat> Biraz önce bir kelebek görüntüsünü ben size ayrıntılı şekilde, detaylı şekilde yorumlamıştım aslında. Hani dedim ki böyle bir hareketlilik, bir canlılık getirecek olan bir şeyden bahsediyor. Yani ilişki hayatınıza, iş hayatınıza, bilemiyorum artık hani ne için niyetlendiniz beni dinliyorsanız. O duruma bir hareketlilik gelecek dedik. Bir dinamizmden bahsettik. Bakın hayat hızlanıyor şekilde. Yine hareketliliği anlatan bir antilop ruhu geldi. Bunları hiç es geçmeyin derim. Bunları hatta bir yere not edin. Sonra yine gelip eminim bu videoyu dinleyip altına yorum yapacaksınız. Evet, karıştıralım bakalım. Kartlarımızı, bunlar ne söyleyecek? Lenormand destesini gerçekten enerjisine çok bayılıyorum. Çok güzel kartlar. <clears throat> Evet, şu kartımız madem böyle attı kendini. Alalım. Bunu yorumlayalım. Bakalım bakalım. Şimdi hangi kartlarımızı seçmedik? Şurada bir kartımız kaldı. Onu da seçeceğiz. Olayınızı tamamlayacağız.
Şimdi sevgili dostlarım, zaten siz böyle bir yavaşlamadan dolayı ya da aksayan şeylerden dolayı, bir takım şeylerin hayatınızda engel olmasından, engel çıkarmasından dolayı şikayet ediyorsunuz gibi hissettim. Bakın burada bir buzlu bir dağ var, karlı bir dağ var, aşılamayacak şeyler var diye düşünüyor olabilirsin. Mesafece uzak olunan birini özlemle almak, özlem hissetmek, özlem duyguları var, hasret duyguları var. Arada engel var, iki kişinin arasında olabilir ya da bir durum için böyle düşünüyor olabilirsin. Uzakta kalınan, yani uzağınızda kalan bir şey var diyeyim. Ama o engeli aşmak istiyorsunuz ya da bu pürüz olan her neyse. Pürüzlükten çıkmış gerçi, ufak bir pürüz gibi gözükmüyor sizin gözünüzde ama artık bunun aşılmasını istiyorsun. Biriyle küs de olabilirsin. Hayatın dengesini kaybettiğini düşünüyorsunuz. Yani hayatınızda toparlanamayacak şeyler var olmuş gibi diyeyim. Ya da siz böyle düşünüyorsunuz. Yavaştan giden bir dönem var. Onun haricinde, bu yavaşlamanın haricinde sizin endişe ve korkularınız var. Onlar sizi yavaşlatıyor. Şimdi tavşan enerjisiyle birlikte korkular, endişeler var ve bu yüzden dolayı yavaşlamışsınız. Hızınızı kesen şeyler var diyelim. Şimdi bu noktada bir dönüşüm geliyor. Bir dönüşüm geliyor. Bir değişim geliyor. Bir hızlılık geliyor bakın antilop ruhuyla birlikte. Hayat hızlanıyor demiş. Artık tam tersi şeyler yaşamak var. Bunu da söyleyeyim. Şimdi şöyle kartlarımı tekrardan düzelteceğim. Bazı şeyleri bilmiyorsun. Bilmediğin konular için yorum yapıyor ve kendini üzüyor olabilirsin. Bilmediğin şeyler hakkında. Yani bir kişiyle alakalı olabilir, güzel gidişat göstermeyen bir işinle alakalı olabilir. Sırlı bir iş olarak çıktı bir kitap. Ama burada tabii bilgi edinmek, öğrenmek, kavrama yeteneğinizin var olmasıyla alakalı olan, yani belki eğitim alacaksın, kurs alacaksın, kitap okuyacaksın, kendini geliştireceksin. Yarım kalan belki eğitim hayatınıza döneceksiniz. Böyle de olabilir ama bilinmeyen bir şey var burada. Onun için bilmediğiniz bir şey için yorum yapıp kendinizi üzmeye hakkınız yok diye düşündüm.
Yani bir şeyi ayrıntılarıyla görememek de var. Bunu da söyleyeyim. Çünkü Joker kartında sevgili dostlarım, Joker kartında toyluk var. Acemilik var. Aptallık aslında full aptal kartı demek. Yanlış yapmışsınız bir şey. Yanlış anlaşılmasın, kartın anlamını söylüyorum. Böyle bir durum var. Yani şimdi bu kişi güneşe arkasını vermiş ama bir şeylerden eminken ya da işte kendinizi böyle güvenceye almış hissederken yanlış yapmış da olabilirsiniz. Bakın köpek bu insanın üstünü başını parçalıyor ama onun haberi yok. Birazcık daha temkinli gitmelisiniz. Kader çarkı dönüyor. Senin artık o talihsizliğin, o şanssızlığın geçiyor diye düşündüm ben. Kader çarkı artık dönüyor. Şimdi dinarların beşlisiyle birlikte parasal anlamda yaptığınız şeyler var, kazandığınız şeyler var. Ama şimdi sefalet ihtişamlı hükümdarın nurudur demişler. Yani eliniz bol olabilir ama ben şöyle bir şey düşünüyorum. Kendinize bazı konularda cimrilik yapıyor gibisiniz. Yani bu maddi anlamda değil. Bilemiyorum, hak ettiğiniz şeyleri kendinize vermiyor gibisiniz. Bir de böyle düşünmenizde fayda var. Bilindik yerlerden kopmuş gibisin. Bazı kişilerle arana sıkıntılar girmiş gibi. Ama işte ruhsal bir çöküşün varsa, psikolojik bir çöküşün varsa sevgili dostum, ermiş kartıyla birlikte artık ne yapıyorsun? O durumu tamir etmeye çalışıyorsun. Aslında burada iyileştirici güçler de var. İlişkiniz şifalanacak da diyebilirim. Zaten bir ev dedik. Evin tek duvarı yıkık dedik. Hatırlıyorsanız öyle bir yorum yapmıştım. Bu sorunun cevabını şimdi karşınızdaki kişiye şu an ne soru soruyorsanız içinizden geçirin. O da size diyor ki bu sorunun cevabını sen zaten biliyorsun diyor. Defalarca sormuş olabilirsiniz. Karşılık cevap almış olabilirsiniz. Ama bu akla yatmamış olabilir. Kalbe yatmamış olabilir. Çünkü söylediğiyle yaptıkları birbirinden çok farklı olabilir. Evet, yani sizi sevdiğini söylüyor belki. Ya da işte sizinle ilgilendiğini, sizden hoşlandığını vesaire vesaire ama eyleme dökmüyor. Tutarlı biri olmayabilir. Ama ben şöyle baktığım zaman o dengesiz giden süreç şekillenecek. Aşk hayatınıza hız geliyor diye düşündüm. Sevgili dostlarım, şöyle baktığım zaman yavaşlayan bir yapısı vardı. Engeller her neyse o engeller aşılacak diyelim. Bunu da gösterelim. Sizler için ben yorumumu yaptım. Neşeli, keyifli, mutlu, sağlıklı kalın. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın.